Burada ne var acaba? Hı? Hı? Hı?
Galiba oyuncak.
Galiba oyuncak. Başka ne?
Elbise.
Elbise. Galiba ne var? İçinde bir kaplan olabilir mi? Hayal ettiklerimizdi. Şahaneydi hepsi. Kelebekler, aslanlar, kurbağalar. Çok iyi tahminlerdi fakat acaba gerçekte ne var? Yani papağan.
Belki başörtüsü.
Tamam, bunların hepsi çok iyiydi. İyi tahminler, iyi hayal.
Sonra penguen.
He?
Penguen.
Penguen.
Belki de Yunus'tur.
Yunus bile olabilir. Peki.
Belki balinadır.
Balina mı? Dünyanın en büyük hayvanı. Ha? Kostüm. Bir dakika dur. Şşt, dur, dur. Gerçekçi.
Balık. Tamam.
Böyle kal, çok iyiydi. Allah'ım. Ne büyük saadet ya Rabbi, anaokulunda sessiz bir iki dakika. Gerçekçi tahminler gelmeye başladı. Arkadaşımız dedi ki kostüm olabilir mi? Nereden tahmin etti?
Ne?
Nereden tahmin etti? Artık tamam. Hayal ettiklerimiz değil, başörtüsü olabilir. Sallayalım bakalım. Ha, su mu? Sizce su sesi mi?
Hayır.
İçinde bir şey var ama değil mi? Bir şey var ama.
Bence.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey var. Bir şey var. Bir şey var. Aa, ne ki ne acaba?
Hadi.
Aa, ne ki acaba? Dur bakayım neymiş bu? Ha, aha, aha. Çıkıyor, uzuyor. Burada diyor ki dalda durur, elde durmaz. Bu bir bilmece. Bu bir bilmece. Bilmece çözecek. Bilmeceleri çözdükçe tutmaya devam edecek. Dalda durur, elde durmaz. Bu ne ki sizce? İnsan dalda durur, elde durmaz. Nasıl olur o? Elde Çok güzel. Bravo. Hani alkış arkadaşınızın? Ama güçlü. Evet, birinci bilmeceyi bildik. Şuradan iğnesini ayıralım. Şuraya koyalım. <laughs> Şey gibi elde durur ama masada durur, elde durmaz. Ne? Bilin bakalım iğne. Hadi bakalım çekiyoruz. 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 Acaba ne çıkacak? Allah! Bir bilmece daha çıktı. Ah! Allah! Otur otur. Bakalım.
Evet. Kanadı var, kuş değil. Boynuzu var, koç değil.
At.
Evet, kanadı var diyor.
Unicorn.
Unicorn hiç aklıma gelmedi. Doğru söylüyorsun. Ama pır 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 uçuşur.
Kele.
Renk renk kanatları doğayı süzler.
Aha.
Kelebek bildiniz.
Evet.
Alkışlayın kendinizi. Alkışla kendini. Bravo. İğnemizi de koyduk. Aha, devam. Devam ediyoruz. Abi eşarpları çekerken de bir şey söyleyelim. Ne söyleyelim? Mesela bir ses yapalım. Nanım, nanım, nanım.
Acaba ne çıkacak?
Bak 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 bak, harika uydurdu. Söyle.
Acaba ne çıkacak listede?
Acaba ne çıkacak? Sonrası ne?
Listede.
Nesne ne demek? Acaba ne çıkacak? Evet, çekiyoruz. Bir bilmece daha çıktı. Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var. Ne? Burnu uzun. Kuyruğundan daha uzun. Nasıl bir hayvan bu? Burnu, kuyruğundan uzun. Fil! Alkışla kendini, alkışla, alkışla, alkışla. Aferin.
O benim
Acaba ne çıkacak? Bir bilmece daha. İlle. Yer altında yuvası var. Fırça gibi dikenleri var. Yer altında yuvası var. Aynı anda söyleyin. 1, 2, 3. Kirpi. Aferin. Alkışla kendini. Bravo, bravo. Evet, Asya'nın uydurduğu bu şarkı. Hadi söyleyeyim. Acaba ne çıkacak? Acaba burada bilmece yok mu? Kümeslerin efesi. Her sabah inletir sesi. Sanarsın şarkı söyler ama uyandırır herkesi. Nasıl sesi vardır horozun? Bir daha. Acaba ne çıkacak? Orasını sen söyle, ben anlamadım. Evet. Daldan dala atlarım, kuyruğumda sarkarım.
Maymun.
Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım.
Maymun mu?
Maymun, evet, maymun. Nasıl yapar maymunlar? Acaba.
Acaba ne çıkacak?
Bu sefer şey söyleyelim. Temposunu Çok yavaş söylüyoruz. Dinle. Acaba ne çıkacak?
Listede.
Bravo. Hadi bakalım. Evet. Yüzer ama balık değil. Kanadı var ama kuş değil. Penguen. Alkışla kendini.
Böyle yapalım.
Şimdi de hızlı söylüyoruz. Bak şöyle. Acaba ne çıkacak? Acaba ne çıkacak? Hadi yapıyoruz. 1, 2, 3. Acaba ne çıkacak? Bravo. Evet. Uzaktan baktım bir taş. Yanına vardım dört ayak bir baş. Bak. Karşıdan baktım bir taş. Yanına vardım dört ayak bir baş. Kurbağa değil işte. O. Ne? Kaplumbağa. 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 Alkış yap kendine. Acaba ne çıkacak?
Acaba listede ne çık?
Uykumuz varmış gibi söyleyeyim. Acaba ne çıkacak? Evet, bakın.
Benim.
Dinle.
Burası benim.
Siyah beyaz çizgili yürüyen merdiven sanki. Zebra dedi arkadaşınız. Doğru olabilir mi? Niye canım ha? Konuşmayı yeni öğrenmiş bir bebek gibi söyleyelim. Acaba ne çıkacak? Ne diyordun sen? Geliyor. Hem böcektir hem kelebek. Ama bilmece başladı. Hem böcektir hem kelebek. Koza yapar öbek öbek. Bu birazcık zor bir bilmece. Eğer daha önceden duymadıysanız bilmeniz zor. Acaba ne? Aa, son! En son bilmece. Son bilmece. Tamam, hazır mısınız? 10 ay yatar, 2 ay kalkar.
Ne anlamıyorum.
Fenerini yakar, etrafa bakar. 10 ay yatar, 2 ay kalkar.
Ateş böceği.
Fenerini. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Fenerini yakar, etrafa bakar.
Ateş böceği.
Ateş böceği. Fenerini dediği şey ateş var ya hani ışığı. Sizi tebrik ediyorum. Çok büyük alkışlıyorum. Bütün bilmeceleri bildiniz. Evet. Ne yapacağız bununla? Şöyle al bakayım eline.
O benim.
Bir tut bakayım. Allah Allah.
Ben bak sen
Bu neymiş böyle? Tut kızım. Tut bebeğim. Tut tut. Şimdi biz bununla ne yapabiliriz? Yani madem böyle bir malzememiz var, madem ki böyle bir malzememiz var, biz bununla ne yapacağız acaba? Ne yapalım kızım?
Mesela şimdi yan taraftan kuklalarını alıp izin alıp orada.
Kukla. Ha.
Sonra o sonra
Kukla gösterisi diyor. Buraya.
bir yer bulup kuklaları orada sıra sıra gelip gelip değiştireceğiz.
Ha. Olur. Tamam. Ha.
Sonra burada böyle birazcık lan çekeriz.
Ha ha.
Sonra da gösteri için bir tane bir gösteri gibi bir şey alacağız.
Tamam.
Salıncak.
Dışarıda.
Araba. Masa.
Evde.
Aa, bir dakika. Ama bu bir dakika, masa hem evde olabilir hem de dışarıda olabilir. Bence şöyle yapın. Bir ayağınız içeride olsun, bir ayağınız dışarıda olsun.
Oo,
Değil mi? Ya her ikisinde de olabilir çünkü. Peki ne söyleyelim? Ne diyelim? Elbise askısı.
dışarıda.
Nerede elbise askısı? Nerede? İçeride. Evet, açık havada değil. Peki dışarıda değil. Başka? Ağaç. Ağaç.
Dışarıda.
Peki aslan.
Dışarıda.
Aslan evde olmaz herhalde. Perde harika. Tamam. Perde çok. Patlamış mısır için önce mısırların üzerine birazcık sıvı yağ dökmem lazım. Sıvı yağ. Oh. Biraz da tuz.
Da.
<laughs> Ne biçim bir tuz ya? Böyle. Evet. Himalaya <laughs> tuzu döküyorum artık. Devir değişti. Bundan 10 yıl önce tuz atarken böyle atıyorduk. Şimdi böyle atıyoruz. Evet. Tabii, tabii, tabii sağlıklı. Peki şimdi ne yapacağım? Olmadı bunlar. Ne yapmam lazım? Ha, ocağı yakacağım. Ocağı yakınca tencerenin altı ısınmaya başlayacak. Mısırların altları yanmaya başlayacak. Ama hemen yanmayacak. Çünkü tencere hemen ısınmayacak. Hop, hop. Biraz şuraya, biraz buraya, biraz şuraya, biraz buraya. Hop. Ay, patlayamazsın daha, dur. Daha o kadar ısınmadı. Yavaş yavaş alttan böyle ısındığınızı hissediyor musunuz arkadaşlar? Bir ses geldi sanki öğretmenim. Doğru mu?
Evet.
Bilmiyorum.
Olmaya başlıyorlar galiba.
Kapağını açacağım, tamam mı?
Aman etrafa yayılmasınlar.
Dikkat et. Aman aman çok fena. Dikkat et, tamam mı sen de? Herhalde hayal gördüm. Bir daha açacağım, bakacağım. Bence hayal. Hayal. 1, 2, 3.
Yok arkadaş. Bu mısırlar normal değil. Normal değil. Gel sen de bak. Gel bak. Bak şimdi bak. Bence biz bunları yiyelim.
Evet.
Bence yiyelim.
Olmuş bunlar.
Olmuş bunlar artık. Patlıyor. Etrafa sıçıyor. Artık olmuş.
Artık kapatalım.
Açıyorum kapağını. Büzüyor, tamam mı? Bir patlatma oyunu. Tek alışıldık olan değil. Bitti, mısırlar yok. Bitti.
Karnı şişti.
Araba şişti, bitti.